Bildiğiniz gibi 2010 yılından itibaren uluslararası standartlara uygun biyometrik pasaportlar vermeye başlamıştık vatandaşlarımıza. Bu pasaportlar 10 yıla kadar geçerli olabiliyor. İçinde bulunduğumuz senede 10 yılı doldurduğu için bu pasaportlar vatandaşlarımızın yeni pasaport başvurularında yoğun bir artış oldu. Bu aslında beklenen bir durumdu. Tabii pandemiyle de birleşince vatandaşlarımız Türkiye'ye gidemedi, önemli bir kısmı. Türkiye'ye gittikleri zaman gerek pasaport gerek diğer konsolosluk işlemlerini Türkiye'de yapabilenler yapıyordu. Bunu da yapamayınca doğal olarak bir talep artışı söz konusu oldu. Bütün başkonsolosluklarımız olduğu gibi Essen Başkonsolosluğu'nda da işlem sayısı ciddi oranda artmış durumda. Biz bu artan başvuru sayısını karşılayabilmek için bir takım tedbirler alıyoruz, almaya devam ediyoruz. Bu çerçevede neler yapıyoruz? Bir kere özellikle pasaportlarla ilgili yığılmanın azaltılması için randevu sistemlerimizi yeniliyoruz. Pasaport personel takviyesinde bulunuyoruz. Teknik altyapımızı, fiziki imkanlarımızı geliştiriyoruz. Sürekli olarak randevu sistemimizi kontrol altında tutarak yığılma olduğu an müdahale ediyoruz. Son olarak da cumartesi günleri de artık mesai yapmaya başladık. Saat 10 ile 14 arası mesai yapıyoruz cumartesi günleri bütün Almanya'daki konsolosluklar olarak. Sadece pasaport işlemleri yapıyoruz cumartesi günleri ve yine randevuyla yapıyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımızdan beklentimiz, isteğimiz şu: onların mağdur olmaması için bütün başkonsolosluklarımız gibi bizim Essen Başkonsolosluğumuz da bu konuyu çok yakından takip ediyor. Gerektiğinde ilave tedbirler alarak yığılmaları önlemeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımız mutlaka pasaportlarını kontrol etsinler. Özellikle yakın dönemde pasaport süreleri bitecek olanlar mutlaka randevu alsınlar. Randevularda yığılma olduğu zaman, ileri tarihlere verildiği zaman biz dönem dönem kotaları arttırıyoruz. Dolayısıyla onlar da arada bir randevu sistemlerine yine baksınlar, kontrol etsinler. Bugün randevu imkanı bulamazlarsa yarın bulabiliyorlar mesela. Görev ayrımı yok. Herhangi bir başkonsolosluğumuzda bu işlemi yapabilirler. Dolayısıyla bir başkonsolosluk ileri bir tarihte veriyorsa daha başka bir başkonsoloslukta daha münasip bir tarihte randevu alabiliyorlarsa oraya da yönelebilirler. Çok yakınlaşan, çok mağdur durumda olan vatandaşlarımız bize bir şekilde mutlaka e-mail ile, telefonla ulaştıkları zaman biz onların mağduriyetini bir şekilde zaten engellemeye çalışıyoruz. Özetlemek gerekirse hem 10 yıllık pasaportların sürelerinin dolması hem pandemi nedeniyle başkonsolosluklarımızda oluşan bir yoğunluk var. Ama biz bu yoğunluğu kontrol altına tutuyoruz ve vatandaşlarımızın mağdur olmaması için gerekli her türlü tedbiri almaya gayret ediyoruz.
Hafta sonu olmasına rağmen gerçekten açık olması Bir vatandaş olarak memnuniyet verici. Bu şekilde bu pandemi döneminde bize yardımcı olduklarından dolayı çok teşekkür ediyorum çalışan arkadaşlara.
Biz memnunuz. Bundan 2 ay önce termin almak için denedim. Sayfa açılmadı termin alabilmek için. Ama bundan bir hafta önce tekrar denedik. Cumartesi açıldığı için yani bu şansı yakalamış olduk. Yoksa biraz zordu.
Evet, hele çalışan insanlar için Hafta içi termin hiç alamıyorsun, gelemiyorduk.
Yani bir 6 ay bekleyecektik.
Cumartesi olduğu için, çalıştığımız için de bizim için çok iyi oldu cumartesi gelmemiz. Teşekkür ederim.
Maalesef pasaport işlemlerinin uzun olduğu için hafta sonuna verdiler. Biz de bulduk randevuyu. Çok kısa zaman içinde bir randevu buldum. Hafta içi de çalıştığımız için zaten sıkıntı oluyor. İş yerinden izin almak olsun, şu olsun. Böylelikle bayağı bir kolaylık oldu. Sadece bizim Türk milletine az daha saygılı olmasını istiyorum. Buradaki işçilerimize. Bütün hafta çalışıyorlar ve cumartesi çalışıyorlar. Yani yoğun zaten her şey. Yoksa yani teşekkür ederiz her şey için.